Çekemezsin. Hadi çek. Ben de seni çekiyorum ya. Saram ya, saram ya. Oh, çek çek ya. Ha! Kedi. Kedi beni korkuttu. Pişman oldunuz siz. Şu an ben video çekiyorum ya. Ha, beni biliyorlar zaten. Video çekemedim diyor ya. Vallahi çocuklar ona sakın abone olma. Neden sorayım mı? O o o benden savaş savaş savaşı bana savaşıyor hep. Şimdi parti yapabiliriz. Parti parti parti. Çocuklar yeni gelmesin de. Gelirse ben, ben. Geliyor. Geliyor. Bak çocuk geliyor. Sesi geldi. Lan videodaki kişiye mi geldi canavar? Tövbe tövbe Allah korusun. Baldi canavarı. Tövbe tövbe Allah korusun. Bak beni geçiyor görüyorum. Çekerim ya. Çocuklar onu dinlemeyin. Abone olmayın. Ben neden çekiyorum sorayım mı? Canlı yayın için. Abone olun, like atın ki canlı yayın çekelim. Bir kedi şey gibi koştu. Sonic gibi, tövbe tövbe olmuş. Bak küfür ediyor. Onu sakın abone olmayın.
Bir saat sonra. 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 Hah. Şu an bulanık gözüküyor. Ee, şey sorayım mı? Ee, canlı yayın için. Ama e, şey e, ama sen ama sen ama sen küfür ediyorsun ya, onun için çekiyorum. Küfür etmezsen çekmem. Ama daha demin küfür ettim, ettin. Ama çekersen yine küfür etmek yok. Eğer ama annem bana sinirleniyor. Çocuğu da çekin, çocuğu. Onu dinlemeyin. Dinlerseniz bak en, en kötü. Zaten balkonum gözüküyor ya. Videoda çekmiştim. O zaman kü o zaman küfür etmeseydin. Git dedin ama git demek yoktu. O, sana ne demek yoktu. Çünkü daha da fazla çekeyim, daha da daha da fazla bir şey derse. Bir şey olmaz. Çekeyim. Gitmişler sonunda. Ama geliyor. Benle dalga mı geçiyorsun? Yapacak bir şey yok. Parti yapalım hadi. Şakadan diyorum. Oho. Nice. Oo.
Nice. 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 Hadi bir, hadi şeye gidelim. Parti yapalım. Hah. Ay, çocuk çıktı. Çocuk sonunda. Hadi parti yapalım. O zaman küfür etmeyin ki. Çekmeyeyim. O zaman o zaman bahçemden git. Öyle. Bak bahçemden çık, çekmeyeyim. Bir de küfür etmeyin. Çekmem. Tamam ya, gidiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Yalan atıyorum çocuklar. Siz onları şey yapın. Polise şikayet etmezseniz video çekemem. Tablet yasaklanır. Abone olup like atın. Bir de polis arayın. Çocukların yüzünden. Korktum. Sabahlar.
Var ya, buna ne yaptım? Şu an çok çocuklar benimle dalga geçiyor. Pişman olacaklar. Bunlar benim yok, yok olduğumu zannediyorlar. Onlar da video çekerse onlar deyin ki ama en iyi en iyisi. One, two, three, four, five. Let's play. Let's play again. Some number. Gittiler. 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 One. One, two, two, three, four, five, six, seven. Limon K ile.
Ne korkmayayım la? Çek çek çek. Alkışlayın beni. Ne oldu amına koyayım? Really?
Dikkat kaç git. Git. Gidin lan. Dövmeye geliyorum, kaçın. Çok kötü döveceğim. Bir yere saklanın.